Fikirlerimizi eleştirebilirsiniz. Ama biz farklı düşünüyoruz diye düşman ya da öteki ilan edilmek istemiyoruz. Hakaretler yemek istemiyoruz. Tartışmak istiyoruz. Herkes çıksın, insanca fikirlerini tartışsın, halkı ikna etmeye çalışsın, iktidar olsun. Ama maalesef bu zehirli ve kirli dil insanları birbirine düşman etmeye çalışıyor yıllardır. Fakat bu ülke, Türk milleti asla bölünmedi, bölünmeyecek. Bu konuda kararlıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir ferdi dimdik ayaktadır. Genel başkanının da arkasındadır. Bu böyle bilinmeli. Bu tür saldırılarla hiçbirimiz yılgınlığa, bıkkınlığa gelemeyiz. Dimdik ayaktayız ve ayakta olmaya devam edeceğiz. Bu ülkenin kurucu iradesine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Kurucu değerlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bakınız bugünkü saldırgana kimliğine baktığınız zaman ben kaldı ki o asla ifadesine de inanmıyorum. Bunun arkasındaki güçler mutlaka araştırılmalıdır. Ama baktığınız zaman geçmişine azılı bir katil. Sıradan bir katil değil, azılı bir katildi. Yani hiçbir zaman güneş dahi artık görmemesi gereken birisi elini kolunu sallayarak geziyor. Ve ne yazık ki Sayın Genel Başkanımızın yanına kadar yaklaşabiliyor. Bakınız, cezaevlerine siz önünüze geleni atarsanız, tweet attı diye atarsanız, öğrencileri atarsanız, yargılamadan başta Ekrem Başkan dahil, yargılamadan masumiyet karinesi varken ve hiç kimse hukuken mahkumiyeti kesinleşinceye kadar suçlu sayılmazken peşinen suçlu sayıp herkesi tutuklarsanız cezaevlerinde yer kalmaz. O zaman bu siyasileri cezaevine atmak için işte bu suçluları ikide bir infaz yasasını değiştirerek dışarı salarsınız. Evet, sevgili Ankaralılar, bu kadarla geçmiş olsun diyorum. Ve inşallah bu sandık mutlaka önümüze gelecek. Hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı mutlaka sağlanacak. Ve inşallah huzur dolu, barış dolu günler sandık önümüze geldiği zaman mutlaka gerçekleşecek. Bizler belediye başkanlarını görüyorsunuz. Türkiye'deki bütün belediye başkanları. Bugüne kadar hiç kimse kendisine oy vermeyeni ötekileştirmedi. Onların hayat tarzıyla ilgilenmedi. Seçimden önce yapılan iftiraların hiçbirisi ortaya çıkmadı. Ve Şu anda bütün belediyelerimizdeki memnuniyet %58'e çıktı. Bu neyi gösteriyor? İşte yarın sandık önümüze geldiği zaman iktidar değişikliğinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında da inşallah herkesi kucaklayacak ve memnuniyet oranı zirveye çıkacak inşallah. Ben tekrar Sayın Genel Başkanımıza geçmiş olsun diyorum. Suçluların da mutlaka ve mutlaka cezalandırılmasını, bu olayın mutlaka aydınlatılmasını mutlaka bekliyoruz. Karanlıkta kalmasın artık. Çünkü önceki dönem Sayın Genel Başkanımıza Çubuk'ta yapılan saldırıdan sonra bu inek hırsızı elini sallayarak gezdi. Bu kanlı katil bari tutuklansın ve cezasını çeksin. Evet sevgili Ankaralılar, ben tekrar yine de hepinizi itidale davet ediyorum. Ne kadar tahrik olursak olalım bu tahriklere gelmeyeceğiz ve gerçekten demokrasinin bütün güzelliklerini önümüze gelen sandıktan sonra hep birlikte yaşayacağız. Huzur içerisinde, aydınlık içerisinde özgürce yaşayacağız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.